15 Pro Max için bu sefer Spigen markasını tercih ettim. Spigen'in bir sürü modelini aldım. Hem eşime aldım hem kendime aldım. Bu kılıfları sizle birlikte incelemek istiyorum ve bunları aslında ben 5 aydır falan kullanıyorum. Özellikle şeffaf kılıfların performansını size anlatmak istiyorum. Spigen'de en mantıklı kılıf hangisi, hangi kılıflar alınabilir size bunları göstereceğim. Özellikle Spigen markasına bizim Türkiye'de çok takıntılı insanlar var ve yüksek fiyatlı telefonlarını Spigen'le korumak istiyorlar. Haklılar da, Spigen gerçekten güzel kılıflar yapıyor. İlk zamanlar malzemesi bu kadar kaliteli değildi ama sonradan ben de alıştım ve bazı özellikle Spigen'i tanıdıktan sonra bazı modellerini gerçekten çok başarılı buluyorum. Yani önceki kılıf videolarımı izleyenler bilir, ben UAK kılıfı hastasıyım. Ancak şu an o buraya gelmesi birazcık çok gümrükte falan sorun oluyor. O yüzden bu sefer 15 serisini ondan almadım. Bir de Pro Max'e geçtiğim için kılıflarını telefonu büyütünce kılıflar UAK'ta biraz kaba ve ağır. O yüzden hiç bulaşmadım açıkçası. Şimdi bakalım Spigen'in ben hangi modellerini tercih ettim. İstiyorsanız dilerseniz onlara bakalım. İlk kılıfımız Spigen Ultra Hybrid Magfit. O kılıf bu arkadaşlar. Ben bu kılıfı çok seviyorum. Neden çok seviyorum? Şimdi burada Natural Titanium telefonu özellikle yani rengini alanlar bu kılıfı kesinlikle almalılar. Yani eğer Spigen takıntılığı da varsa kesinlikle bu kılıfı tercih etmeliler. Bu kılıf çünkü Natural Titanium rengiyle çok uyumlu. Arkası biraz buzlu cam. Telefonun kendisi de geldiği zaman gerçekten güzel gösteriyor. Şu an görüyorsunuz zaten ekranlarda. Koruması nasıl peki? Şimdi bizim 2 yaşında bir oğlumuz var. O testleri o yapıyor. Çünkü alıyor, her telefonu bulduğu zaman laps diye fırlatıyor. Biz de her seferinde korkuyla bakıyoruz ancak gerçekten Spigen burada kalitesini konuşturuyor. Bir süreden sonra artık alıştık yani. Sadece telefon o sarsıntıdan falan artık zarar görür diye endişe ediyoruz. Şimdi bu telefon gerçekten çok iyi koruyor. Hiçbir zaman yani ekran, özellikle ekran jelatini koyuyoruz ya telefonların önüne. Onlarda bazen kılıf olmasına rağmen bir kırıklık yaşanabiliyordu. Ben Spigen'de şimdiye kadar hiç öyle bir şey rastlamadım. Hatta bazı kılıfları o kadar içe doğru, ekrana doğru böyle kaplamalı ki ekran jelatini de kaydırıyor. Bazı modellerinde de gerçekten zor ekran jelatini buldum da söyleyebilirim. Onları da söyleyeceğim. Şimdi koruması iyi. Ben Spigen kılıflarında en çok sevdiğim şey MagSafe özelliği. Gerçekten bu mıknatısı çok kuvvetli. Ben gerçekten o performansını çok beğeniyorum. Mesela şurada işte telefonu koyuyorum, böyle havada asılı kalıyor. Orada mesela zor çıkarıyorum yani o cihazı tutarak çıkarıyorum. Bu bence iyi. Telefonu sonuçta oraya koyuyoruz, düşebilir. Sağlam olması bence önemli bir özellik.
Dediğim gibi bu buzlu camı tercih edebilirsiniz. Buradaki işte bu dokunma hissiyatları çok önemli. Bu dokunma hissiyatları bunda, yani Spigen'de şu ana kadar kullandığım kılıfların hiçbirinde dokunma hissiyatından memnun olmadı. Bir telefon olmadı. Çok mu çıkıyor? Cepten çıkarırken falan hani böyle takılıp kenarları şey oluyor mu? Asla olmuyor. Telefonu çok iyi bir sarıyor. Çok iyi saran bir kılıf. Yani dediğim gibi bu favori kılıflarından bir tanesi. Özellikle Natural Titanium alanlar bunu tercih etsin. Şimdi Natural Titanium rengi alanlar bir kılıf daha var. Yine aynı. Yani ne demiştik buna? Spigen Ultra Hybrid Magfit. Bunu da alabilirler. Onu da göstereyim. Heh. Şu kılıf arkadaşlar. Ben bu kılıfı gerçekten bayılıyorum. İşte bu şimdi bu sadece desenler var. Mesela Spigen'in sitesine girdiniz. Renkleri, baloncukları var, böyle daireler var. Oralardan tıklayarak hem bunu, dediğim gibi hem bunu bulabilirsiniz. Hem de bunu şeffaf ve altın sarısı olarak seçerseniz şu MagSafe'in olduğu bölüm sarı bir şekilde geliyor. Şu an gözükmüyor ama sarı bu aslında. Ben bu özellikle bayanlara çok yakışıyor bu. Kadın kullanıcılara bu çok yakışan bir kılıf. Ben de kullandım bu kılıfı. Çok şık gösteriyor çünkü. Yani hem şeffaflığı telefonu bu mesela arkası bunun buzluydu ya, bu mesela tamamen şeffaf. Çok da Apple hani malzemesini de çok iyi gösteriyor. Yani ben şimdi zaten şey aynı, mühendislik aynı. Buna ne diyorsam aynı şekilde buna da diyorum. İkisi de dediğim gibi sonuçta renkleri yani burası şeffaf olabilir, malzemesi mi farklı diyeceksiniz ama evet burası yumuşak bir plastik. Burayı biraz daha sert kullansaydı içim biraz daha rahat olurdu. Neden? Acaba dedim ki ben buna sararacak mı, sararacak mı? Şimdi orada iki tane böyle şeffaf var. Bu arkası MagSafe'in olduğu yer, altın sırası onu seçeceksiniz. Çünkü neden? Bu kılıf biraz daha sarartılmış bir kılıf. Natural Titanium'a uygun olsun diye. Tamamen saf bir şeffaf değil ama o sarılığı da zor görüyorsunuz zaten. O yüzden bu telefonun kenarları sararsa bile, şimdi videoda gösteriyorum ama o kadar gözükmüyor. Işık orada çok ciddi vurduğu için. Çünkü Natural Titanium telefonunuzun kasası da o orayla birleşince çok doğal bir görüntü oluyor. O yüzden hani sararmasını istiyorsanız, bu kadar bu performansı kullanacağım diyorsanız ve telefonu da ortaya çıkarmak istiyorsanız bu kesinlikle Spigen Ultra Hybrid Magfit'in bu renk seçeneğindeki bu kılıfı almanızı öneririm. Fiyatları da yine aşağıya yazarım, şu an hatırlamıyorum ama 1000 lira civarında olması lazımdı. Spigen'in yine en uygun fiyatlarından, modellerinden bir tanesi bu kılıf. Şimdi bu iki favori kılıfım ama bunun üstünde de bir favori kılıfım var. O sadece Spigen'in sitesinde satılıyor. Spigen'in alt markası olarak satılıyor olabilir. Onu da söyleyeceğim. Şimdi diğer bir kılıfımızı da söyleyeyim. Spigen neymiş bu? Ha, Ultra mı? Evet, Ultra Hybrid Zero diye bir modeli var bu arkadaşımızın. Evet, Zero One mı? One mı? Ne yazmış? Yazdım, okuyamadım. Hemen okuyayım. Evet, Zero One Magfit, aynen. Spigen Ultra Hybrid Zero One Magfit. Tamam oğlum, nasıl isimler bunlar? Söyleyemedim. Şimdi o kılıf da bu arkadaşlar. Şimdi bu kılıf biraz daha teknoloji sevenler, daha genç işi biraz daha işte Daha böyle teknolojiyi ön plana çıkaran bir kılıf. Şimdi ikisinin malzemesini tekrar şununla ikisinin malzemesini kıyasladığım zaman bu beni deli etti bu kılıf aslında. Bunun için ekran jelatini arayacaksınız birazcık. Çünkü bunun şu kenarları şöyle göstereyim. Çok fazla içe giriyor. Yani bunu telefonu şöyle koyduğunuz zaman şu içindeki şey şu ekran jelatini kaldırıyor arkadaşlar. Ya benim çok sinirim oldu. Çok gıcık oldum buna. Ekran jelatini zor buldum. Sadece Buff'ın ekran jelatini uydu. Ya da o koyarken yani bu sefer aşağı indiriyorsun, aşağıdan kaldırıyor. Yukarı koyuyorsun, yukarıdan kaldırıyor. Yani dediğim gibi bu kılıfı bir güzel bir ekran jelatini bulacaksınız ya da iyi bir para vermeniz gerekebilir. Böyle iyi yapışan bir ekran jelatini olması lazım. Onlar ısısına göre yapılıyor bu ekran jelatinleri. Daha fazla ısıya maruz kalanlar daha iyi ekran jelatini oluyor. Daha doğrusu bana telefoncu öyle söylemişti. Doğru söylemiştir umarım. Neyse. Yani sonuç olarak bu telefonun da dediğim gibi bütün özellikleri, dokunma hissiyeti falan her şey güzel. Ancak bak şimdi bu telefon sararıyor. İşte yani sararıyor dedim, çok ciddi sararmıyor. Yani Spigen bu işin biraz daha üstüne düşmüş. Hem kenarları yumuşak olsun istiyor, hem de sararmasın istiyor. Hani biraz daha böyle bir sene daha falan kullansam artık kenarlarından dolayı kullanmam. Şimdi bu kenarları sararmayan kılıf istiyorsanız sert kapaklı olacak. Yani sert kapaklı, yine böyle bu şekilde sert olacak. Mika deniyor onlara. Onların hiçbiri sararmıyor. İsterse 100 liralık şey olsun, kılıf olsun. Bunlar 1000 lira. İsterse 100 lira kılıf olsun, sararmaz. Ama mesela işte orası sert oldu. Bu telefonun daha mı iyi korur Spigen? Hani o kadar para veriyoruz, burası sararıyor. Eşittir bu kötü demek değil. Sonuçta adam buna Ar-Ge yapıyor. İşte düşmelere, darbelere karşı daha dayanıklı oluyor. Spigen markası da var. Gidersiniz mail atarsınız. Mesela bir tane kılıf geldi bana. MagSafe'i düzgün çalışmıyordu o kılıfın. Anlaşmış olduğu kılıfın. Ben değiştirttim mesela onu. Hemen geri yolladım. Değiştirdiler. Böyle muhatap da bulabiliyorsunuz tabii ki de. Arkalarında duruyorlar. Yani dediğim gibi artık Spigen'in bu tuş takımları hissiyetine, çarptığına, curtuna takılmayacağım. Bu da defalarca düşmüş. Benim oğlum test etmiş bir model bu. Gayet hiçbir şey de olmuyor. Çok sağlam. Şık duruyor. Dediğim gibi genç yaşta olan arkadaşlar bunları tercih eder. Genç yaşta olan arkadaşlar bir tane daha kılıf var. Kesin onu da tercih ederler. O da Spigen Classic C1 Mac G3 Design. Yani işte o kılıf bu kılıf arkadaşlar. Ya bu çok cool bir kılıf aslında ama ben bu kılıfı neden kullanmadım? Sitede çok anlayamadım ama bu kenarları eski tasarımlara benziyor. Yani oval iyice. Zaten onlara geçecek bir gün Apple ama çünkü Apple biliyorsunuz böyle bir 6-7 senede bir köşe tasarımlarını tamamen değiştirir. Şimdi mesela ilk başta iPhone 12 falan nasıl tam köşeliydi, ele batıyordu. Şimdi gitgide böyle tekrar ovalleştirdiler. Yine bu tasarımlar iPhone 6 gelir, sonra tekrar köşeliye dönerler. Ha işte o bana şu an burası şey olduğu için beni rahatsız etti. Kılıf çok güzel bir kılıf. Renkleri de var. Kırmızısı da var.
Koyu bir mavisi de var. Şimdi burası çıkıyor bunun arkadaşlar. Mesela şunu da göstereyim. Bu büyük bir rahatlık aslında. Bak adam bunu düşünmüş. Şunu çıkarıyorsun. Tamam. Şöyle çıkaralım. Çıkıyor bu böyle. Bu telefonun kılıfını daha rahat çıkartmak için. Bak bu böyle oynuyor. Buralar sert ya. Yani sen telefonu zorlama diye adam bunu böyle yapmış. Sonra tekrar bunu takıyorsun. Şimdi diyeceksin ki bu çok sökülüp takılan bir şey mi? Yani düşer mi bu? Düşmez herhalde. Yani <laughs> ben düşürmedim. Çok da kullanmadım ama ben düşürmedim. Yani çünkü bir süreden sonra telefonda buraya oturunca burası çok sağlam. Yani şöyle mesela yapıyorum. Yani düşecek bir şeye çok benzemiyor. Ama dediğim gibi olabilir yani. Hani sonuçta çok esnek bir malzemeler bunlar. Bunun tuş takım hissiyatları nasıl diyeceksiniz? Ben bunun tuş takım hissiyatlarını biraz daha yumuşak buluyorum. Yani şeye göre, diğer kılıflara göre, ama diğer kılıflar da çok iyi. Sadece bunu ekstra öyle söylüyorum. Bunun içinde şöyle bir şey daha var. Bunu da söylemek istiyorum. Mesela burada da aynı desenler var ya. Bu mesela daha bu içeride burada pürüzsüz bir yapı var. Burada böyle biraz pütürlü bir yapı var. Gördüğünüz gibi elinize böyle bir hissiyat geliyor yani. Farklı hissiyatlar, farklı deneyimler. İkisi de güzel kılıflar yalnız. Sadece bunlar diğer kılıflardan daha fazla koruyorlar. Yani ben böyle bayağı sağlam kılıf olsun hem de şık gözüksün istiyorsanız bak bu Spigen'in iki tane favori kılıfı yani. Bunlar gayet güzel kılıflar. Bir de benim kılıf var. En son onu anlatacağım zaten. Hatta şeyi de anlatayım ya. Mikro dokuma kılıf. Onun deneyimi ne oldu? Ne süreden sonra buraya geldi? Onu da anlatmak istiyorum. Mikro dokuma kılıf başımın belası. Mikro dokuma kılıfı bahsediyordum. Mikro dokuma kılıf hala bu durumda. Gördüğünüz gibi. Ancak Apple bu kılıfı kaldırıyor. Yani boşuna gidip buna şimdi para harcamayın. Çünkü müşteriler bundan çok şikayetçi. Yani bunun dokusunu sevmediler. Böyle yapınca bir <laughs> huylanıyorum. Bir perde gibi şey var, hissiyatı var bunun. Bunu sevmediler arkadaşlar. Ben de çok sevmedim. Aslında güzel geliyordu ilk başta. Ama bir süreden sonra artık yani sıcaklarda böyle artık bir fena bir his yapıyor. Bir de çok çabuk kirleniyor. Tamam çıkıyor o kirlenenler. Mesela Apple'ın deri kılıfı nasıldı? Siyahlaşırdı kenarlar ve gitti kılıf yani. Ama bu böyle çok çabuk böyle deforme oluyor. Ama işte beğenilmedi yani bu kılıf. Tuş hissiyatı falan ne olacak? Apple yani bu sonuçta güzel yapıyorlar. Biraz daha dayanıklı bir malzeme diyebilirim. Bir önceki deri kılıfa göre çok daha dayanıklı. Ya bir de çirkin ya. Ya Allah aşkına şuna bak ya. Babaanne perdesi gibi, halısı gibi, şeyi gibi bu. Garip. Yani <laughs> babaanne, genelde babaannenin evinde şu renkte bir vardır böyle bir yorgan, battaniye, bir halı gibi bir şey. Anneannelerde olmaz o. <laughs> Şimdi neyse. Şu kılıf bir de Türk markası Pili. Pili Türk markası diye biliyorum. Ya bak. Hepsinden uygun kılıf. Tamam mı? Şimdi Türk milliyetçilik de yapmayacağım ama gerçekten belki de aralarında hani en az sorun çıkaran kılıf diyebilirim. Sadece bak şu Şöyle bir ses çıkıyor tuş takımlarından. O sinir bozucu ama çok sağlam. Acayip sağlam. Sert mika asla sararmaz. Sararmadı da zaten. Zaten biraz da böyle bir güneş gözlüklerinin camları gibi böyle hafif böyle bir koyu. Ama al bu kılıfı ömürlük yani, öyle söyleyeyim. Peely'nin sitesinden de bakabilirsiniz ya da Peely'yi satan bu resmi şeyler de oradan bulabilirsiniz. Alışveriş merkezlerinde Teknotel olması lazım. Onlar satıyor. Yani gerçekten güzel bir kılıf yani. Bunu da biraz daha şöyle göstereyim. Yani bakın elimi görüyorsunuz aradaki farkı. Çok güzel bir kılıf. Şimdi benim favori kılıfıma gelip bitireceğim. Benim favori kılıfım dediğim gibi ona da şuradan bakayım. Benim arkadaşlar favori kılıfım Cyril. Cyril diye okunuyor herhalde, bilmiyorum. Bunu bilenler bilir. Şöyle bir logosu var. Arkadaşlar bu var ya, bunu Apple yapması lazımdı ya. Bu kılıfı gerçekten Apple yapması lazımdı. İnanılmaz derecede güzel bir tasarımı var bunun. Gördüğünüz gibi. Ben şuraya birazcık zarar verdim ama belli oluyor mu bilmiyorum. İnanılmaz güzel bir tasarımı var. İnanılmaz güzel bir hissiyatı var. Bak Apple'ın deri kılıfı var ya. Şunun arkasındaki bu deri hissiyatı çok daha güzel bak. İnanılmaz güzel ve rengi de çok hoş. Bunu erkekte kullanabilir. Kadınlara daha çok yakışıyor. Kenarları krem. Şimdi ben buradaki tuş hissiyatı falan var ya, mükemmel. Yani bu birinci sınıf premium bir kılıf. Zaten 1500 lira falan olması lazım bunda. Ha, kılıfı hak ediyor mu? Koruyor. İnanılmaz koruyucu. İnanılmaz şık duruyor. Hissiyatı çok güzel. Ancak bununla ilgili MagSafe'de ben bir sorun yaşadım. Çünkü MagSafe'i benim hem arabada o dokunmatik yerinde bu çok çalışmadı, hem de burada böyle bazen görmüyor. Şarja koydum, standa koyduğum zaman görmüyor. Bunun için mail attım. Kılıf bu. Siz de bir sorun yaşıyorsanız Spigen'e yazın. Size yenisini göndersinler. Yardımcı oluyorlar. Şimdi bununla bu ikisi ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu Spigen ürettiği. Hatırlayın Spigen Ultra Hybrid Magfit. Bunun kenarlarıyla bu işte kenar tonlar hemen hemen aynı değil mi? Bu da böyle güneşte çok fazla kaldığı zaman bu da böyle hafif pembeleşiyor. Şu kenarları biraz böyle açılıyor böyle. Ama daha sonrasında tekrar bu renge dönüyor. Yani çok enteresan. Ben çok anlamadım bu işi. Ama çok güzel bir kılıf. Ben bu kılıfı hiç değiştirmedim. En çok uzun kullandığım kılıf bu. Hala da kullanıyorum. Dayanıklılığı falan mükemmel. Mesela Apple deri kılıfta nasıldı? Bu altı hemen böyle düştüğü zaman buralar soyulmaya başlardı. Ha, bunda öyle bir şey yok. Ben bunu defalarca düşürdüm. Çizik bile olmuyor. Arkadaki deri kılıfa biraz dikkat edin ama şimdiye kadar dediğim gibi tek bir hasarım var orada. Onu da nasıl yaptım hiç bilmiyorum. Ya anahtar birlikte koydum, öyle oldu. Gerçekten çok memnun olduğum bir kılıf. Favori kılıfım kesinlikle bu. Bundan sonraki alacağım telefonlarda yine krem renkli bir tane de siyah alacağım. Bu markadan gideceğim yani. Hatta Spigen dedi işte. Spigen sitesinde satılıyor. Şimdi ben bunların linkini koyacağım. Benim en beğendiğim, dediğim gibi favori kılıfım bu. Tuş hissiyatları dediğim gibi çok iyi. Telefonu tamamen koruyor. Dediğim gibi bu kamera hizasını görüyor musunuz? Bak.
Şöyle göstereyim. Bak tutuyor. Yani gayet kaplıyor. Yani çok koruyucu bir kılıf. Çok şık bir kılıf. Telefonun yapısını da bozmuyor. Dediğim gibi favori kılıfım bu. Spigen'in bu modellerini anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Gerçekten hissiyatları çok iyi. Hepsi çok koruyucu kılıflar. Aralarında daha çok koruyucu olanlar tabii ki de kılıflar var. Aralarında sararan olan kılıf var. Dayanıklı olan kılıf var. Ve hepsini içeren daha ucuz bir marka da var. Ama benim favorim tabii ki de dediğim gibi Spigen'in yine sitesinde satılan Cyril diye mi okunuyor bilmiyorum ama Cyril diye okuyayım ben. Bu kılıf benim favorim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz yorum yazmayı ve siz de fikirlerinizi ve incelememi istediğiniz bir kılıf varsa lütfen yazın. Abone olmayı unutmayın. Lütfen. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.